Sen bir kadınsın, yapamazsın, senin ne işin var orada, ne işin var, o kadar zor sporu yapamazsın diyenlere inat gitmek istiyordum. Vazgeçmeyin hiçbir zaman kendi hayallerinizden, kendi umutlarınızdan. Yapamazsınız diyenlere inat, siz orada olun, daha iyisini başarın ve hiçbir zaman kendinizden ödün vermeyin. Siz bir kadınsınız, bunu en iyi şekilde siz başarırsınız.
Benim ilk judo kıyafetimi annem şeker çuvalından dikmişti. Ve şeker çuvalından dikilen bir judogiden sonra olimpiyatlara gitmek gerçekten hayal olsa gerekti. Ama ben bu hayali başarmış bir kadın olarak karşınızdayım şu anda. Tabii ki o dönem yokluk var. Judogi alamıyoruz. Türkiye'de de judogi zaten çok satılmıyor. Çok da bilinen bir spor değil. Rahmetli annem bana, kızım üzülme, şeker çuvalından ben sana dikerim judogini, antrenmanlarına gidersin dedi. Ve şeker çuvalından bana ilk judogimi dikti. Onun sayesinde judoya devam edebildim. Judogilerimi giydim ve olimpiyata uzanan yolda aslında bana en büyük desteği verdiğini anladım.
Babam başta kabul etmedi. Bayağı işte tereddüt etti, işte hayır gitmeyeceksin, sen bir kadınsın, spor lisesinde ne yapacaksın falan diye. İşte ben yine dinlemedim tabii. Gittim. Gizli gizli gidiyordum, antrenmanlarımı yapıyordum. İşte bunu yapacağım diye kendimi o şartlandırmıştım, yapacaktım çünkü.
1992 yılı geldiğinde olimpiyat takımındasın, iki kadın iki erkek sporcu yarışacak dediler. Ve ben olimpiyat takımında olduğumu duyunca çok heyecanlandım. Türk bayrağını orada da dalgalandırmak istiyordum. Bende de acaba olabilir mi diye düşünceler başladı. Olimpiyatlarda madalya almak nasıldır? Kadın olarak bunu başarmak nasıldır? Çünkü önümüzde bizim örneklerimiz yoktu. Madalya alan sporcu sayısı olimpiyatlarda hiç yoktu. Avrupa ve dünya klasmanında da işte bizler yeni yeni almaya başlamıştık. O nedenle de gerçekten hayatımın 6 ayını judoya adadım. Kadın olarak çok mutluydum. Annemin de desteğiyle spor hayatıma devam edebilmiş ve başarılara imza atabilmiştim.
O olimpiyatlara gidebilmeyi ben başardım. Siz de başarabilirsiniz en iyisini. Vazgeçmeyin hiçbir zaman kendi hayallerinizden, kendi umutlarınızdan.
Bir kadın istediği zaman her şeyi başarabilir.